Hepinize merhaba. Ben Siraç. Artık ben de yeni videolar atacağım. Ben de YouTube'a başladım arkadaşlar. Yani mesela Suspect videoları, Zoba videoları. Bir de hmm, acaba ne? Roblox. Roblox videoları gelecek. Arkadaşlar yani başka arkadaşlar bu arada size iki tane kanal göstereceğim. Neydi o ismi? Bir tanesi Ammar Dünyası. Ammar Dünyası'nı da abone olun. O çok güzel videolar atıyordu ama bıraktı. Çünkü kötüleşti. Zaten bazıları biliyordur yani. Dur neydi lan? Diğerini hatırlamıyorum ama siz biliyorsunuzdur. Ammar Dünyası da öyle yapmıştı. Şu anlık bay bay.
Alsaydım olurdu ama.